Diş ve saç fırçalarını nasıl temizlersiniz?
Şampuanla, beyaz sabunla.
Diş fırçalarımızı 3 ayda bir değiştiriyoruz. Saç fırçamız da yok. Tarakla tarıyoruz.
Atarım. 3 ay kullandıktan sonra atarım.
Ben bu cevaba bayıldım. <laughs> Hiçbir şey yapmadan direkt atarım. Niye uğraşacağım yani?
Aslında o doğru ama o 3 ay zarfı içerisinde bakın daha diş fırçamızı aldık kupkuru.
Abi 3 ay için hiç temizlenmez mi Allah var ya?
Ha, şimdi bütün mesele şurada Selahattin Bey, biz bunları kullandığımız zaman kurutmuyoruz, kullanıyoruz, ondan sonra getiriyoruz evin içerisindeki böyle bir kabın içerisinde böyle koyuyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Nerede duruyor? Banyoda.
Açıkta.
Banyoda ne var? Tuvalet var.
Evet.
Şimdi orada sürekli olarak kullandığımız ortamda tuvaleti de kullandıktan sonra sifonu basıyoruz. Havaya bazı partiküller uçuşabiliyor. Bu da zaten yaş. Yaş ortamda da bakteriler ürüyor.
Doğru vallahi. Evet.
Olduğu gibi yapışıyor.
Doğru.
Şimdi püf noktalarını veriyorum. Bir, tuvaletinizin sifonunu çekerken mutlaka klozetin kapağını kapatınız.
Bir, evet, iyi fikir izleyicileri.
Evet.
Erkan Şamcı bize iyi fikirleri veriyor.
Evet.
Nasıl korumamız gerekiyor diş ve saç fırçalarını.
Evet.
Evet.
Klozetin kapağını kapatmadan sifona basmıyoruz. Sifona basmadan önce o rezervuarın içerisine eğer bir tutamcık tuz atarsak tuzlu su tuvaletin hijyenini, doğal hijyenini sağlayacağı için zararlı bakteriler ve mikroplar da havaya doğru uçuşmayacak. 2.
2.
Güzel.
Şimdi ne kadar temiz tutarsak tutalım rutubetli kaldığı için bakterilerin yaşamasına uygun ortam olduğu için bir açıkta aynanın önündeki bu fırçaları götürüp o dolabın içerisine koyacağız.
Yaşatıyor.
Koyacağız.
Yani kapalı mekanda tutacağız ve dahi bakterilerin üremesini engellemek için ona birazcık su alabilir miyim?
Tabii ki hemen şöyle.
Çok teşekkür ederim. Bu kadarı benim için kafi. Şimdi fırçaları da böyle tutmak yerine eğer içerisine su koyup suyun içerisine de şöyle bir tutamcık karbonat atarsam karbonat ortamında asla mikrop, bakteri, virüs üremez.
Karbonat. Evet.
O zaman eğer diş fırçamı da ben bunu ters tutarsam burada karbonatlı su ortamında bir dahaki kullanım zamanına kadar burada steril olarak kalmasını sağlayabilirim.
Tersine koy. Evet.
Peki suyu ne kadar sıklıkla değiştirebiliriz?
Bu aklınıza geldikçe bir gün iki günde bir değiştirmekte fayda var.
Sık sık değiştirebiliriz.
Sık sık değiştirebiliriz.
Gün aşırı.
Sadece bununla değil, tuz atarak da tuzlu su içerisinde de bekleterek yapabiliriz ve o zaman ağız sağlığımızı
Çok güzel.
Bunlar günlük hayatımızda o kadar gereken şeyler ki bak çok da basit bir şeymiş.
çok da basit bir şey.
Evet.
Çünkü bu açıkta kaldığı müddetçe bir dahaki kullanıma kadar bu naylon parçaların içerisinde bakteriler ürüyor.
Peki çok üşendi, karbonatı getirip suya koyamadı. Kapağını kapatsa olmaz mı diş fırçasını?
Hayır, diş fırçalarının böyle kapakları vardır, kapatılır.
Evet.
Ama yine onlar da
Ha, o daha kötüdür.
O daha mı kötü?
Onu hiç kullanmayın çünkü o hepten kurumasını
tabii ki.
Ama
engeller. Yani o kapak kapandı işte benim temiz demeyin, onu hiç yapmayın.
hiç yapmıyoruz. Evet, iyi fikir izleyicileri.
Açıkta kalsın ve kurusun. Fırçaların ikincisi ne?
Evet.
Saç fırçaları.
Saç fırçaları.
Şu anda okullarımızda çok yaygın.